Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta sonu yenilgisiz iki Amerikan'ın maçını izleyeceğiz. WBC şampiyonu Brandon Figueroa, WBO şampiyonu Stephen Fulton Jr. 27 Kasım Cumartesi günü. Genelde bu maçlar Amerika'da olduğu için 28'ine sarkıyor. 28'i sabah 4-5 gibi bu maçı Showtime'dan canlı bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu maç Showtime tarafından yayınlanacak. Bu maçla ilgili, boksörle ilgili kısa bilgi vereyim ve sonrasında da maçla ilgili ön analizimi yapayım. Brandon Figueroa'nın toplam 23 maçı var. 22 galibiyeti var. 17 nakavtı var. Yenilgisi yok. Bir tane beraberliği var. Stephen Fulton'ın 19 maçı var. 19 galibiyeti var. 8 nakavtı var ve yenilgisi yok. Bu maçla ilgili şunu söyleyebiliriz. İkisi de sert vuran iki isim. Mücadeleci iki isim. Stephen Fulton Jr. düz gard, kontrollü ve akıllı dövüşüyor. Gelişine iyi yumruklar vurabilen bir isim. Özellikle geri yumruğunu gelişine çok güzel vuruyor Stephen Fulton Jr. Brandon Figueroa'ya gelirsek, Brandon Figueroa'da birçok aslında olumsuzluk var ama bu isim de yenilgisiz. Çünkü çok yumruk atan bir isim. Sürekli rakibine pres yapan bir isim. Ters gard, düz gard dövüşebilen bir isim. Çok yönlü bir isim Brandon Figueroa. Defansı iyi değil Brandon Figueroa'nın. Rakipleri üzerinde çok kontrolsüz gidiyor ve bazen de yumruklar alabiliyor. Tabi aldığı kadar da yumruk da vuruyor ama çok kontrolsüz gidiyor. Kontrollara ve gelişine vurulan yumruklara çok açık bir isim Brandon Figueroa. Yakından aparkatları ve kroşeleri Brandon Figueroa'nın çok iyi. Yakından özellikle de aparkat kroşelerini çok iyi vuruyor. İndirici yumrukları iyi vuran bir isim Brandon Figueroa. Bu maçla ilgili şunu söyleyebiliriz. Bu maçın enerjisi, heyecanı yüksek geçecek. İkisi arasında sert bir maç geçecek. Ama bu maçta dediğim gibi Stephen Fulton Jr. biraz daha akıllı dövüşecek. Brandon Figueroa da pres yapan isim olacak. Yani üzerine giden isim olacak. Bu maçta şunu söyleyebiliriz. Aslında ortada bir maç ama belki kıl payı bu maçı Stephen Fulton Jr. alabilir. Maçı da izleyip göreceğiz. Yani bu maça bir yüzde versem mesela %80 Stephen Fulton Jr.'a versem %75 Brandon Figueroa'ya veririm. Ama boks bu. Kimin ne yapacağı hiç belli olmaz. Özellikle de ikisinin ringe geleceği performansları benim için daha önemli. Çünkü bu maçın kaderini belirleyecek. Kim daha çok isterse bu maçı o alacak. İkisinin de birbirlerinden farklı özellikleri var. Ama akıllı dövüştüğü için, biraz daha akıllı, kontrollü dövüştüğü için Stephen Fulton Jr.'ı bir tık da önde görüyorum bu maçta ama izleyip göreceğiz. Bu maçı kaçırmayın arkadaşlar. Bu maçı mutlaka izleyin. Bu maç boks fanlarına heyecan ve enerji verecektir. Bize boks adına her şeyi gösterecektir bu maçlar. Kaçırılmayacak bir maç. Şimdilik bu boksörle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.